Almanya'da hanelerden toplanan giysi ve tekstil atığı, iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş beş bin tona ulaştı. Bu miktar, iki bin on üç yılına kıyasla yüzde elli beşlik bir artışa işaret ediyor. iki bin on üç yılında yüz on iki bin yedi yüz ton olarak kaydedilen tekstil atığı, iki bin yirmi üçte kişi başına yaklaşık iki kilogram seviyesine ulaştı. Covid on dokuz salgınıyla birlikte iki bin yirmide yüz seksen yedi bin ton ile en yüksek seviyeye ulaşan tekstil atıkları, Almanya'da yıllar içinde artan bir eğilim gösteriyor. Ancak geri dönüşüme girmeyen veya ikinci el piyasasında değerlendirilmeyen eski giysiler ve tekstil ürünleri genellikle yurt dışına ihraç ediliyor. iki bin yirmi üç yılında bu ihracat dört yüz elli iki bin ton olarak gerçekleşirken, bir önceki yıla kıyasla yüzde altı oranında bir düşüş yaşandı. Kullanılmış tekstil ürünlerinde Almanya'nın en büyük alıcıları arasında yüzde on altı ile Hollanda ve yüzde on beş ile Polonya yer aldı. Avrupa genelinde ise iki bin yirmi iki yılında hanelerden toplam dokuz yüz on bin ton tekstil atığı toplandı. Almanya, yüz kırk sekiz bin dokuz yüz ton ile A B ülkeleri arasında tekstil atıklarının yüzde on altısını oluşturdu. Almanya'da kişi başına düşen tekstil atığı miktarı iki kilogram olurken, Belçika'da altı, Hollanda'da beş, Fransa ve Avusturya'da ise dört kilogram olarak hesaplandı. Avrupa Birliği, iki bin yirmi beş yılından itibaren giysi ve tekstil atıklarının diğer atıklardan ayrı şekilde bertaraf edilmesini zorunlu kılacak. Buna göre, eski giysi ve kullanılmış tekstil ürünleri artık genel çöp kutularına atılamayacak.